Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orta seviye yeni bir okuma parçası çalışması yapacağız. Parçamızı önce fikir edinebilmek maksadıyla bir defa açıklamasız olarak okuyacağız. Arranged Marriages, an Alternative to Love Marriages. The system of arranged marriage in India was established during the Vedic period and has been practiced very commonly by the vast majority of the population since then. Marriage is seen as a necessity, necessity in the life of a Hindu, and the unmarried person is considered incomplete and not suitable for participation in certain social and religious activities. The practice of arranged marriage cuts across all caste lines, regional borders, and language barriers in India. Marriage is treated as an alliance between two families rather than two individuals. In the joint family arrangement, where several generations live together, the possible bride is evaluated on her suitability as part of the family environment, not only as a wife to her husband. Love is not viewed as an important element in mate selection. In fact, romantic love is regarded as an uncontrollable economic emotion which negatively affects the use of logic in decision-making. Thus, mate selection by self-choice is seen as a danger to the entire joint family because it could lead to the selection of a spouse who is unsuitable in character or background. Gupta, nineteen seventy-six, has estimated that Indian marriages based on love occur among less than one percent of the population. Crucial life decisions, such as choosing a mate, are generally determined by responsible members of the family. Therefore, they reflect the cultural emphasis on family life as opposed to freedom of the individual. However, it is thought that close ties and feelings of love will develop between the couple following marriage. In urban areas of India, newspaper advertisements have become a convenient and acceptable method of finding a suitable spouse. In nineteen sixty, Kosmak noted that the use of advertisement was growing in most big Indian cities. Eleven years later, Kurian observed that it had become an established go-between for arranging marriages. These advertisements typically list the desirable characteristics of the young man and woman.
Studies by Kurian nineteen seventy-four and Rose nineteen sixty-one show strong sex differences in preferred qualities for males and females. In Indian culture, a male is highly valued for the social and economic status of his family, his educational level and potential earning power. Personal qualities such as appearance and personality are not considered very important. In women, the following qualities are emphasized: moral character, beauty, ability to cook well and manage a home, and education. Most research on modern family life in India suggests that there has been little change in the views of Indians toward marriage. However, Rao and Rao's survey of college students revealed a surprising fact. An increasing number of young adults in India wish to have more choice in the selection of their future wives, wives or husbands, although they still let their parents arrange their marriages. Their findings were also quite similar to those of Kozmak, who also stated that the custom of forbidding a prospective couple from seeing each other until their wedding day is becoming out of date in most urban areas and among college-educated youth. They prefer to spend some time with their prospective husbands or wives before getting married. Evet arkadaşlar, burada açıklamasız olarak okumamızı sonlandırıyoruz. Parça hakkında genel olarak bir bilgi sahibi olduk. Daha önceki edinmiş olduğumuz bilgilerden, daha önceki gramer konularından, kelime bilgimizden, anlama çalışmalarımızdan arkadaşlar, e, bu parçayı kendi yetilerimizle bir defa okumuş olduk ve parça hakkında genel fikir sahibi olduk. Bundan sonra e, daha iyi böyle açıklamalı çalışmalara ve ondan sonraki açıklaması çalışmaya altyapı oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şimdi bir sonraki aşamaya geçelim. Şimdi parçamızı kelime, gramer ve anlam açısından analiz edelim. Arranged marriages, yani görücü usulü evlilikler. An alternative to love marriages, yani sevgi evliliklerine bir alternatif. The system of arranged marriage in India was established during the Vedic period and has been practiced very commonly by the vast majority of the population since then. Yani görücü usulü evlilik Hindistan'da bu sistem, Hindistan'daki görücü usulü evlilik sistemi Vedik döneminde kuruldu ve e, uygulamaya konuldu çok yaygın bir şekilde. E, o zamandan bu yana popülasyonun, yani nüfusun çoğun, büyük çoğunluğu tarafından geniş bir şekilde e, uygulamaya konuldu diyor.
Marriage is seen as a necessity in the life of a Hindu, and the unmarried person is considered incomplete and not suitable for participation in certain social, religious activities. Evlilik bir gereklilik olarak görülmektedir bir Hindistanlının hayatında ve evlenmemiş kişi tamamlanmamış bir birisi olarak ve e, belli sosyal ve dini aktivitelerde yer alma konusunda uygun olmayan kişi olarak düşünülür. The practice of arranged marriage cuts across all caste lines, regional borders and language barriers in India. Görücü usulü evliliğin uygulaması e, caste lines yani itibar çizgilerini ortadan kaldırmaktadır, kesmektedir. Regional borders e, bölgesel sınırları ortadan kaldırmaktadır ve language barriers in India, Hindistan'da dil bariyerlerini de ortadan kaldırmaktadır. Marriage is treated as an alliance between two families rather than two individuals. Evlilik iki bireyin birliğinden ziyade ailelerin, iki ailenin birliği, birliği olarak düşünülür ve öyle davranılır. In the joint family arrangement, where several generations live together, the possible bride is evaluated on her suitability as part of the family environment, not only as a wife to her husband. Bu birleşik aile düzenlemesinde ki burada e, birçok nesil birlikte yaşamaktadır. Muhtemel yani müsta- müstakbel e, gelin aile çevresinin bir parçasına uygunluğu olarak değerlendirilir. Sadece e, kocasını bir eş olarak değerlendirilmez. Love is not viewed as an important element in mate selection. Aşk şöyle görülmemektedir diyor. Önemli bir e, eş seçiminde önemli bir eleman olarak görülmemektedir, değerlendirilmemektedir. In fact, romantic love is regarded as an uncontrollable emotion which negatively affects the use of logic in decision making. Gerçekte romantik bir aşk e, kontrol edilemeyen bir duygu olarak e, düşünülür, değerlendirilir ki bu da which negatively affects, yani bu da e, negatif bir şekilde etkilemektedir. Neyi? The use of logic, aklı e, kullanımını, e, karar vermede aklı kullanımını e, olumsuz bir şekilde etkilemektedir.
Thus, mate selection by self-choice is seen as a danger to the entire joint family because it could lead to the selection of a spouse who is unsuitable in character or background Gupta. Background. Böylece eş seçimi, kendi seçimi sayesinde olan eş seçimi bir tehlike olarak, bütün aileye bir tehlike olarak görülür diyor. Çünkü o e, seçilmiş olan eşin karakterinin ve geçmişinin uygun olmaması ihtimali vardır. Gupta, nineteen seventy-six, has estimated that Indian marriages based on love occur among less than one percent of the population. Gupta, Hindistan, Hindistan'da e, aşka dayalı evliliklerin oluşunun yüzde bir, e, yüzde bir persentten arasından olduğunu, yani toplumun yüzde birinin arasından olduğunu, yüzde bir oranda olduğunu e, tahmin etmektedir diyor. Crucial life decisions such as choosing a mate are generally determined by responsible members of the family. Önemli aile kararları bir eş seçmek gibi genellikle ailenin sorumlu üyeleri tarafından tespit edilmektedir. Therefore, they reflect the cultural emphasis on family life as opposed to freedom of the individual. Bu yüzden onlar e, kültürel vurguyu ailenin aile yaşamına e, aile yaşamına vurgulamaktadır diyor. Şeyden ziyade freedom of the individual, yani kişinin serbestliğinden ziyade ailenin kültürünü yansıtmaktadır. However, it is thought that close ties and feelings of love will develop between the couple following marriage. Fakat şu düşünülmektedir ki yakın bağlar ve e, aşkın hisleri bir sonraki e, evlilikte e, çiftlerin, e, evlenen çiftlerin arasında gelişecektir diyor. In urban areas of India, newspaper advertisements have become a convenient and acceptable method of finding a suitable spouse. Şehirler, e, India'nın şehir bölgelerinde, Hindistan'ın şehir bölgelerinde gazete ilanları e, uygun bir, uygun ve kabul edilebilir bir metot olmuştur. Uygun bir eş bulma konusunda uygun ve kabul edilebilir olmuştur.
In nineteen sixty, Cormack noted that the use of advertisement was growing in most big Indian cities. bin dokuz yüz altmış yılında Cormack şuna dikkat çekmiştir ki e, büyük, çok büyük Hindistan şehirlerinde bu şeyleri kullanmak, ilanları kullanmak gittikçe artıyor. Eleven years later, Kurian observed that it had become an established go-between for arranging marriages. on bir yıl sonra Kurian şunu gözlemledi ki e, bu görücü usulü evlilikler için aracı bululup geliştirilmiştir diyor. These advertisements typically list the desirable characteristics of the young man and woman. Bu ilanlar tipik bir şekilde istekli karakterlerini e, genç erkeklerin ve kadınların e, istenebilir karakterlerini listelemektedir diyor tipik bir şekilde. Studies by Kurian nineteen seventy-six and Rose nineteen sixty-one show strong sex differences in preferred qualities for males and e, females. Çalışmalar, e, yani Kurian ve Rose tarafından yapılan çalışmalar şunu göstermektedir ki cinsiyet değişimleri e, tercih edilen kalitelerde erkekler ve kadınlar için <clears throat> cinsiyet değişimleri görülmektedir. In Indian culture, a male is highly valued for the social and economic status of his family, his education level and potential earning power. Hindistan kültüründe bir erkek yüksek derecelidir. E, sosyal ve ekonomik statüsü açısından ailesinin e, yüksek değerine sahiptir. Onun e, eğitim seviyesi ve potansiyel para kazanma e, gücü de onlar için neymiş arkadaşlar? E, yüksek değere sahipmiş. Personal qualities such as appearance and personality are not considered very important. Kişisel e, nitelikler, görüntü ve kişilik gibi e, çok önemli düşünülmemektedir. In women, the following qualities are emphasized. Bir bayan için, bir kadın için aşağıdakiler e, ne olarak aşağıdaki nitelikler e, vurgu, aşağıdaki niteliklere vurgu yapılmaktadır. Moral character, ahlaki karakter, beauty, güzellik, ability to cook well, e, iyi yemek pişirme sanatı, and manage a home, bir evi yönetme, and education ve eğitim.
Most research on modern family life in India suggests that there has been little change in the views of Indians toward marriage. Yani modern Hindistan'da modern e, aile yaşamına yönelik yapılan çoğu çalışmada e, şunu göstermiştir ki e, evliliğe karşı Hindistan görüşleri üzerinde çok az değişiklikler meydana gelmiştir. Yok denecek kadar az değişiklikler olmuştur. However, Rao and Rao's survey of college students revealed a surprising fact. Fakat Rao ve Rao'nun anketi, e, üniversite öğrencileri arasında yapılan anketi şunu açı, e, sürpriz bir gerçeği açığa çıkarmıştır. An increasing number of young adults in India wish to have more choice in the selection of their future wives or husbands, although they still let their parents arrange their marriages. Yani e, onlar yani gençler hala ailelerini e, görücü usulüyle evlilik yaptırmalarına izin vermelerine rağmen büyük bir genç e, kitlesi Hindistan'da gelecekte olacak e, koca ve karılarını e, seçim konusunda daha e, seçim şansına sahip olmak istiyorlar. Their findings were also quite similar to those of Kosmak, who also stated that the custom of forbidding a prospective couple from seeing each other until their wedding day is becoming out of date in most urban areas and among college-educated youth. Onların bulguları oldukça Kosmak'ın Kosmak'ın e, bulgularına benzerdir ki Kosmak e, aynı zamanda şunu da vurgulamıştır ki müstakbel, müstakbel çiftlerin e, birbirlerini görmelerini yasaklama geleneği, şey, düğün gününe kadar yasaklama geleneği e, modası geçmiş bir alışkanlık haline geliyor. Çoğu e, şehirler, şehirli alanlarda ve e, çoğu neymiş arkadaşlar? Kolej eğitimi, yani üniversite eğitimi almış gençler arasında modası geçmiş görülüyor. They prefer to spend some time with their prospective husbands or wives before getting married. Onlar Müstakbel kocalarıyla veya karılarıyla, eşleriyle evlenmeden önce biraz zaman geçirmeyi tercih ediyorlar. Evet arkadaşlar, burada analiz etmeyi bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok kelime ve gramer yapısına sahip olma ve pekiştirme imkanına sahip olduk. Bu bölümde özellikle anlamadığınız yerler varsa arkadaşlar bir tur daha dinlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Özellikle anlamaya başladığınız parçaları tekrar tekrar dinlemek sizi geliştirme açısından çok faydalı olacağını düşünüyorum. Hadi şimdi bir sonraki aşamaya geçelim. Şimdi de parçamızı bir defa açıklamasız olarak okuyalım. An arranged marriage, an alternative to love marriages. The system of arranged marriage in India was well established during the Vedic period and has been practiced very commonly by the vast majority of the population since then. Marriage is seen as a necessity in the life of a Hindu, and the unmarried person is considered incomplete and not suitable for participation in certain social and religious activities. The practice of arranged marriage cuts across all caste lines, regional borders, and language barriers in India. Marriage is treated as an alliance between two families rather than two individuals. In the joint family arrangement, where several generations live together, the possible bride is evaluated on her suitability as part of the family environment, not only as a wife to her husband. Love is not viewed as an important element in mate selection. In fact, romantic love is regarded as an uncontrollable emotion which negatively affects the use of logic in decision making. Thus, mate selection by self-choice is seen as a danger to the entire joint family because it could lead to the selection of a spouse who is unsuitable in character or background. Gupta, nineteen seventy-six, has estimated that Indian marriages based on love occur among less than one percent of the population. Crucial life decisions such as choosing a mate are generally determined by responsible members of the family. Therefore, they reflect the cultural emphasis on family life as opposed to freedom of the individual. However, it is thought that close ties and feelings of love will develop between the couple following marriage. In urban areas of India, newspaper advertisements have become a convenient and acceptable method of finding a suitable spouse. In nineteen sixty, Kosmak noted that the use of advertisement was growing in most big Indian cities. Eleven years later, Kurian observed that it had become an established go-between for arranging marriages. These advertisements typically list the desirable characters of the young man and woman. Studies by Kurian nineteen seventy-four and Rose nineteen sixty-one show strong sex differences in preferred qualities for males and females. In Indian culture, a male is highly valued for the social and economic status of his family, his educational level, and potential earning power. Personal qualities such as appearance and personality are not considered very important in women. The following qualities are emph- emphasized: moral character, beauty, ability to cook well and manage a home, and educated education. Most research on modern family life in India suggests that there has been little change in the views of Indians toward marriage. However, Rao and Rao's survey of college students revealed a surprising fact. An increasing number of young adults in India wish to have more choice in the selection of their future wives or husbands, although they still let their parents arrange their marriages. Their findings were also quite similar to those of Kosmak, who also stated that the custom of forbidding a prospective couple from seeing each other until their wedding day is becoming out of date in most urban areas and among college-educated youth. They prefer to spend some time with their prospective husbands or wives before getting married. Evet arkadaşlar, parçamızı burada okumayı sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir bütün parçayı açıklamasız ve açıklamalı olarak okuyarak arkadaşlar anlaşılmasını zorlaşan yerlerin her tarafını da açığa çıkaracak şekilde parçayı e, aşikar hale getirdik arkadaşlar. Bundan sonra size kalan e, ister te- tekrar edin, ister bir kere daha benim, benim yardımım olmadan kendi başınıza okuyun arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.